Görgü kuralları ve nezaket, toplum içinde nasıl davranmamız gerektiğini belirleyen ve insanların birbirleriyle uyum içinde yaşamasını sağlayan önemli değerlerdir. Bu değerler, her kültürde farklı biçimlerde görülse de temel amaç insanların birbirine saygılı, kibar ve düşünceli davranmasını sağlamaktır. Nezaket, yalnızca belirli kurallara uymak değil, aynı zamanda başkalarının duygu ve düşüncelerini anlamaya çalışmak, onların ihtiyaçlarına dikkat etmek ve iletişimde saygılı bir yaklaşım sergilemektir. Birine yardım etmek, göz teması kurmak veya birine yer vermek nezaketin günlük hayattaki basit ama etkili örnekleridir. Görgü ve nezaketin altı altın kuralı bu davranışların daha iyi anlaşılmasını sağlar. Empati, karşımızdaki kişinin duygularını anlamaya çalışmak ve onun yerine kendimizi koymak anlamına gelirken, diğerkâmlık hiçbir karşılık beklemeden yardım etmek ve toplum için faydalı işler yapmaktır. Hemhallik, insanların sevinçlerine ortak olmak ve üzüntülerini paylaşmak anlamına gelir. Bir arkadaşımızın mutluluğunu birlikte kutlamak ya da zor zamanında yanında olmak bu değeri gösterir. Şefkat ise merhametli ve sevecen davranmak, acıları paylaşmak ve destek olmak demektir. Ölçülü davranmak, konuşma ve hareketlerde aşırıya kaçmadan dengeli bir tutum sergilemektir ve nezaket de tüm bu değerleri birleştirerek iletişimde kibar ve saygılı olmayı ifade eder. Günlük hayatta hasta ve taziye ziyaretleri gibi hassas durumlarda bu kuralların önemi daha da artar. Ziyaretlerde yüksek sesle konuşmamak, televizyon açmamak, ikram beklememek, temiz giyinmek ve hastaysak ziyaret yerine telefonla geçmiş olsun dilemek karşımızdakine saygı göstermenin gereğidir. İnsan ilişkilerinde karşılaştığımız olaylar da bu kuralların ne kadar önemli olduğunu gösterir. Bir hastayı rahatsız edecek şekilde uzun süre konuşmak yanlış bir davranışken, bir arkadaşın üzüntüsünü duyunca ona destek olmak empatiye güzel bir örnektir. Ayrıca atasözleri ve kültürel geleneklerimiz, toplumumuzda görgü ve nezaketin ne kadar değerlendirildiğini ortaya koyar. Kendi hatalarımızı kabul etmenin ve başkalarına anlayış göstermenin önemini vurgulayan atasözleri, toplumsal dayanışmayı anlatan gelenekler ve incitmemeyi öğütleyen şiirler bu değerlerin kültürümüzdeki yerini gösterir. Tüm bu bilgiler bir arada değerlendirildiğinde görgü kuralları ve nezaketin, hem kişisel gelişimimizi destekleyen hem de toplumda huzurlu bir iletişim ortamı oluşturan vazgeçilmez davranışlar olduğu görülür. Bu kuralları günlük yaşamda